Kıymetli hemşerilerim, sevgili Kastamonular. Olukbaşı mevkisinde Zulüm Kavşağı diye tabir edilen kavşakta geçtiğimiz günlerde Karayolları 15. Bölge Müdürlüğü yetkilileriyle sahada yaptığımız inceleme ve fikir alışverişlerimizin sonucunda CHP Parti Meclis Üyesi beyefendinin başlattığı ve mevcut belediye başkanının şiddetini artırarak devam ettirdiği zehir zembelek açıklamaları üzülerek izledik. Bildiğiniz üzere kurumlar kendi sorumluluk alanlarında çalışma yapmakta mükelleftirler. Göreve geldiğimiz günden bu tarafa tüm kamu kuruluşlarımızı bu minvalde ziyaret eder, projeler ve yatırımlarla ilgili istişarelerde bulunuruz. Bu ziyaretler kapsamında Karayolları Bölge Müdürlüğümüzde de ilimizdeki, Kastamonumuzdaki tüm yatırım ve projeler hakkında kapsamlı bir toplantı gerçekleştirdik. Bu toplantı sonucunda Karayolları Bölge Müdürlüğümüzün hazırlamış olduğu Olukbaşı Kavşak Projesi'ni yerinde değerlendirme imkanı bulduk. Kastamonu Belediye Başkanı'nın son belediye meclis toplantısında Olukbaşı Kavşağı üzerine dile getirdiği sözleri belediyecilik vasfını aşan hakaret ve galiz ifadelerle dolu hamasetini hep birlikte seyrettik. Şunu ifade etmem gerekirse, alaylı bir şekilde ifade edilen o fotoğrafta 4 inşaat mühendisi, bir mimar, halkımızın seçtiği belediye meclis üyemiz ve halkımızın seçtiği milletvekilimiz var. Onların üslubuyla cevap vermek gerekir ise, yıllardır AK Parti'mizin yaptığı hizmetleri kurnazlık ve rol siyasetiyle çalanlar, bizler sahaya çıkınca mı akıllarına geliyor kavşak projesi? Şunu da ifade etmek isterim ki, başka projelerinizde de benzer üzüntüyü yaşamamanız için ulaşım planınızın ve diğer yatırım planlarınızın kısa, orta ve uzun vadede neler olduğunu vatandaşlarımızla ivedilikle paylaşmanızı tavsiye ederiz. Göreve geldiğinizden bu tarafa yaklaşık bir yıl dolmak üzere. Milletimiz sizden hizmet bekliyor. Biz de diyoruz ki hodri meydan. İşin edebiyatını bırakın, icraat yapın. Bizler de destek verelim. Kastamonu için ne duracağız, ne yorulacağız. Kazanan Kastamonu olsun.